Menkıbeye göre bir padişah Hızır'ı görmek için tellallar çıkarır ve kim bana Hızır'ı gösterirse onu hediyelere boğacağım diye ilan eder. Hiçbir alimin veya evliyanın cesaret edemediği işe fukara bir adam talip olur. Fukara evden çıkarken karısına der ki, hanım ben padişah Hızır'ı bulacağımı söyleyip ondan kırk gün müsaade isteyeceğim ve bu kırk gün içinde padişahtan ömür boyu yetecek kadar gıda ve para gelir. kırk günün sonunda Hızır'ı bulamayacağım için benim kelle gider ama siz bundan sonra rahat edersiniz. Hanımı vazgeç bu tehlikeli işten derse de adam ikna olmaz. Padişahın huzuruna çıkar ve Hızır'ı bulacağını ancak kırk günlük müsaadesiyle bunu yapabileceğini söyler. Padişahın kabulünü alır. Saray ambarından kırk gün içinde her şey bu fakirin evine gider. kırkıncı gün geldiğinde halka kabul günüdür. Huzura çıkıp suçunu itiraf eder. Der ki, Hızır falan bulacağım yoktu. Ben de o yetenek ne gezer padişahım. Ailecek yaşadığımız fakir hayatı sona erdirmek için, dünyalık elde etmek için bunu yaptım der. Hızır'ı görme heyecanıyla güne başlayan padişah bu sözler karşısında celallenir. Yanında bulunan üç vezirine görüş alışverişinde bulunmaya başlar. Onlara bu cüretkar adama verilecek cezayı danışır. Birinci vezir, sultanım bu adamı kesip doğrayalım, etini parçalayıp çengellere asalım, insanlar görsün de ibret alsınlar. Sultanı kandırmanın cezası neymiş görsünler der. Bunun üzerine halk arasında bir genç peyda olur. Küllü şeyin yercu ila aslihi der. Padişah ikinci vezirine danışır. O da adamın derisini yüzüp içine saman doldurmayı önerir. Genç yine küllü şeyin yercu ila aslihi der. Üçüncü vezirin teklifi de şudur. Efendim, bu fukara adamı affedin. Çoluk çocuğunun rahatı için kendini feda edebilmek ne kadar yürekli bir kişi. Bu kişiyi affetmek siz padişahımın izzetini artıracaktır. Onun öldürülmesine kimse bir fayda yoktur. Genç yine söze karışır ve yine küllü şeyin yercu ila aslihi der. Bu defa padişah gence döner. Sen kimsin? İkide bir tekrarladığın lafının anlamı nedir diye sorar. Genç konuşmaya başlar. Birinci vezirin babası kasaptı. Onun için adamı kesip doğramaktan, etini çengellere asmaktan bahsetti. İkinci vezirin babası yorgancıydı. Yastık, yorgan yapan yatak üzerine pamuk doldurmaktan ömür tüketirdi. Onun için de adamın derisini yüzmeyi önerdi. Üçüncüsü Vezirin babası vezirdi, o da soyuna çekti ve büyüklüğünü gösterdi. Benim tekrarladığım sözün anlamı her bir şey aslına döner demektir. Üçüncü veziri göstererek işte bu vezir. Hızır istersen kendini işaret ederek işte Hızır bu fukarayı mahcup etmemek için sana göründüm der ve ortadan kaybolur. Allah bunalıp daralmış kimselerin duasını kabul eder. İsa'yı babasız doğuran İffet abidesi Meryem, beni kötü bir kadın sanacaklar diye öyle bunaldı ki Hakk'a yalvardı da Allah İsa'yı kundakta konuşturdu der Mevlana Hazretleri Mesnevi cilt üçte.